Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hello Neighbor oynayacağız.
Size şimdi
Şimdi bizim şu üçüncü bölüm bu muydu?
herhalde.
Oğlum hangi üçtü?
Saat 3 müydü?
Dur bir dakika.
Saat 3:41'di herhalde.
Bakalım. Eğer çok bir şey yapmadıysak budur.
Bence de.
Artık monitörden oynuyoruz arkadaşlar. Televizyondan oynam. Odur bence. Baksana hiçbir şey yapılmamış. Biz de çok bir şey yapmadık değil mi? Kameralara bağlı. Kamera çoksa tabii biz...
Çok. İçeride bir sürü.
He <laughs> tamam, bu değil arkadaşlar. Bu olabilir. Bakalım.
Baba hemen oynamadı baba biz.
Yani çok bir şey yapmadık. Bir şeyler attık sadece değil mi? Hadi. Artık video odamda gelecek. Bakalım şimdi dağıtmış mıyız? Çok bir şey yapmış mıyız? Biz treni açmış mıydık? Hayır. Arkadaşlar şöyle bir şey buldum. Bakın. Bölüm seçim var. Buradan 3 yaparsak büyük ihtimal biz zaten çok bir şey yapmadık değil mi? Çok bir şey yapmadık. Başlayabiliriz bu noktada. Hızlıca geçelim. Açın kapıyı. İnsan kendi evinin kapısını açamaz mı ya?
Aha. Neyse. Bir kere verdi. Bir kere. Bir kere. Şu kapı kolundan versene. Tam oradan da. Tam oradan. Aha zarf geldi.
Ver şu zarfı geç.
Lan.
Alsana. Nasıl alıyordum?
Heh,
Aha. Hızlıca geçeyim. İlk sen başla.
Ben mi başlayayım? Arkadaşlar ben ölürsem İbo'da buralar zaten biliyoruz.
Mavi anahtar var. Evet. Nasıl? Ha. Çok eski.
Niye akşam ya?
Çok karanlık.
Bak. Şuradan bir tane camını alalım. Sonra
Ha, peki.
nerede bu?
Evde.
Tipsiz.
Ben kaçıyor. Görüşürüz. Eve git.
Allah'a emanet sana.
Eve git. Eve git. Ha, bir yere geliyor.
Bilerek yaptım ki çünkü akşam bir şey başaramıyoruz, değil mi?
Evet.
Kutu, kutu. Ya hemen de düş zaten ya. Al bunu. Arka bahçeye koş. İnşallah görmez. Görürse çünkü nane yedik demek.
Çünkü arkada bahçedeymiş. Herhalde. Yok. Ha. Çevirebiliyor muyuz? Hayır. Aa, dur. Çevirebiliyoruz. Bir ara. Zıpla. Aa. Ya ha. İşte bu.
Al şu çöp tenekesini.
Camı kır.
O oraya gitti. Benim taktik şaka mı?
Herhalde evde. Bir yerde.
Evde değil.
Aa. Aa. Oh. Böyle bir şey olamaz.
Salon.
Böyle bir şey olamaz.
Ya şey, ben oradan, ben camdan çıktı sandım.
Herhalde şaka kesin o evin içinde. %100.
%100.
Allah, ne dedim ben?
<laughs> %100 evde.
Evet, evde.
Sıfır başarı ilerliyoruz arkadaşlar. Bak şuradan bakacağım.
Kesin o %100 evde. Var.
Bakıyorum.
Ya onun bahçesine girmedik ki biz.
Aha orada.
Değil mi? Ya orası senin bahçen değil, komşunun bahçesi.
Gir. Gir gir gir.
Bak.
Gir gir. Gir. Koş.
Hadi sana görüşürüz. Allah'a emanet.
Ha, yakalayacak seni. Arkamızda.
Koş koş koş.
Kaç kaç kaç.
Bak dümdüz gir. Heh tamam böyle işte.
Nasıl giremedin önce?
<laughs> Panikten tabi
Allah aşağı düştük.
<laughs> çok düşmedik. Çok düşseydik zaten ölürdük.
Helal Ebru oradaydı.
Çıksana. Ya her yeri de kapatmışsın ya. Ya.
Baksana.
Açın.
İlla dik. İlla ucuna getirmek lazım onu. Heh. Zıpla. Heh. Al.
Oh yeah.
Zıpla. Oo. Düşüyordum.
Açın kapıyı.
Kapı kilitlendi. Yok.
Oğlum sen şeyi biliyor musun? Şeye gidin ya. Mezarlık. Mezarlık var oyunun içinde.
Yok. Bilmiyorum.
Dur bir dakika.
Zıpla. Bak bak.
Şeyi çalıştırak mı?
Evet.
Treni.
Çalıştır. Önce.
Çalıştırırsak zaten yollar açılacak. Ama buradan mecbur aşağı ineceğiz.
Bas.
Aç.
Cam var. Aa, herhalde orada cam açacağız. Doğru. Bas. Heh. Tren açıldı.
Biz burada kaldık.
Evet.
Aşağı inersek,
Öleceğiz. Şuraya doğru atla.
aşağı düşersek öleceğim dedin. Şu adamı öleceğiz. Biz bir şey yapmadık.
Aa, o ne?
Işık ne?
Kayboldu.
Tren. He, tren fırlatıyor onları. Ya ben ne yaptım? Niye kızıyorsun bana? Tren çalıştırdım diye mi? Git kendin.
O ne ya? Her şey uçuyor.
<laughs> Gitme.
<laughs> Uçtu. <laughs> Gitti kayboldu. Her şey uçuyor.
Gözüme tahta girdi.
Herhalde fırtına olduğu için uçuyor olabilir. <laughs> Kayboluyor.
Hepsi yok oluyor. Biz ne yapmamız gerekiyor? Oynamayı unuttum 3. bölüm arkadaşlar.
Ne yapacağız? Eve giriyoruz.
Bu da bir başarı. Ben de bundan alayım da ben de atarım. O nimet atıyor, ben yapıştıracağım.
Biz ne yapacaktık? Bu. Ne yapıyorduk? Üste mi çıkıyorduk?
Üste çıkıyor.
Adamı bulabilirsek.
Eve giriyoruz. Her şeyde çünkü.
He, 3. bölüm ev işi. İşte geliyor.
Bir kutu boşa geçti. Oh. Çok iyi. Evet. Ne oluyor?
Shopping. Trek nerede?
Nerede?
Acaba takıldı mı üst katta?
Böyle duruyor yoksa?
Arada oluyor.
Takılmış kalmış herhalde bir yerde.
Bak bir kez duruyordu. Ben mutfağında her şeyi yapıyorum. Şu kartı açmak için.
Aha, hareket ediyor.
Kart var ya hani. Onu açmak için buzu eritiyor. Adam hala beni görmüyor. Kameralar da var. Boncuksu.
Çok ses yapıyorsun onunla. Heh, dondu ki herhalde. Tüm kameralar bizi çekiyor şu anda. Çok iyi. Hello Neighbor gelmiyor herhalde. Dondu bir yerde. Evet, bence de dondu. Dondu.
Bak korkuyorum.
Nereye gitti o?
Gitmeye de korkuyorum. Şimdi pusuda da olabilir. Kandırıyor da olabilir.
Kesin o ikinci katta. Doğru mu?
Ses geliyor bir yerden.
Şeyden geliyor olabilir, tren.
Cam kırılma sesi. Ben kırdım ya, ondan sonra da ses.
Hello Neighbor sırada yapın camlarını mı kırıyor?
Ya ben gidiyorum ya.
Ya bir git ya.
Ondan korkmuyorum.
Hepsi bizi çekti. Nerede o ya?
Hıyar nerede?
Allah!
Ya bu 2 saattir buradan mı çıkıyor? Hıyar, hıyar gelir, hoş geldin.
Bu bir saat buradan çıkıyordu herhalde.
Ya çok yavaşsın ya.
Öyle.
Seni spora yazdırmalıyız.
Çık hadi.
Ya bir çıkmadı ya.
Öğrenememiş şu hala çıkmayı ya. Asfaltta.
Hadi.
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 Be. Ah şükür al.
Üstüme atladı.
Oha. Akşam.
Akşam başarmaya çalışacağız.
Anne. Göreceğim bakalım. Korkmuyorum senden küçük Hello Neighbor.
Korkmuyorsun.
Merhaba kameralar. Sizi izlemeye geldim. Şaka mı orada?
Ya yine çıkıyor. Bu her zaman bir yerden çıkmak zorunda mı?
Şaka mı o orada?
Ya o her zaman oradan çıkacak mı?
Merhaba kardeşim.
O oraya kuruldu.
Çık, çık, çık.
<gasps>
<laughs> İçinden geçti adam.
Az önce içine girdim. Oy, güneş varmış.
Sabah.
Bakayım adam orada mı?
Yine merdivenden çıkıyor herhalde.
Onun evi artık merdiven.
Merdivene yeni bir ev kuruldu.
Yanıma şunu alayım. Kafasına atarım. Şundan alayım. Bir tane bundan alayım.
Evimizin içinde bir şeyler olabilir ya.
Evet.
Bir girsene.
Kafasına dolaptan ne atabilirim? Ketçap var.
Ketçap. Evet çok iyi.
Ama nimet.
Ha, evet tamam.
Çöp atabiliriz. Kendisine atabiliriz mesela. Bakalım burada.
Bizim şey Bodrum'a girsene. Bizim.
O şimdi fırçayı yedi.
Bodrum'a girsene Bodrum'a.
Ama şu bodrumdan ne istiyorsun ya? Zaten her yerde.
Kutu var.
Kutu kutu ben. Niye bu evde bir sürü kutu var ya?
Bu oyun kutuyla. Herhalde bu kutunun şey.
Ona spa yedireceğim.
Bu oyunun anlamı herhalde kutu.
<laughs> Bak.
Yine kamera. Hello Neighbor herhalde oradan çıkıyor. Bir gel git baksana.
Bak korkuyorum.
Git bak bak. Oh şükür.
Ha! Bak kafana atacağım.
Ya.
Yine mi?
Ha, bir saatte oradan inecek o.
Ya. Geliyor valla. Ben çok hızlıyım bak.
Geliyormuş.
2 saniyede indim. Peşime bıraktı.
Geliyormuş.
Ona şu spayı yedirtmek istiyorum. Bak sana yedirtirim onu.
Anne. Bu sopayla. Aha o orada. Bir git baksana.
Yere.
Herhalde o bir şey kutuyla top oynamaya çalışıyor. Çık. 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 Yok.
Ben kaçıyorum.
Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Atladı aşağı. <laughs>
Ölmüyor ki. Biz aşağı düşünce ölüyoruz.
Herhalde o ne olur? Ölümsüz.
Ölümsüzlük.
Ölümsüzlük gücü var. Robot olarak yap.
Sen gelme bence. Sen gelirsen ben naneyi yerim. Gelir mi buraya?
Herhalde gelecek gibi.
Al şu spayı.
Sandalyenin kapısını açmamız lazım. Çalıştır.
Bas. He. Şimdi oldu. Tren çalıştı. Çalışmadı. Çalıştı mı?
Treni mi bozdu oğlum bu?
Bir git baksana. Tren çalışmıyor.
Treni bozmuş.
O tren çalışmıyorsa biz kendimiz gideriz.
Kendimizi tren ediyoruz.
Gidiyorum.
Düşseydim çok kötüydü.
Sıra bendeydi. Bir saniye. Dur. Evin içine bir orman yapmaya çalışıyor.
O nasıl saçmalık?
<laughs> Ama orada elma yetişiyor. Herhalde elma yemek için evine bir orman yapmaya çalışmış ve öldü.
<laughs> Aşağı atladım. Bir tane bir şey almaya çalışacaktım.
O sabah çok iyi. Çok iyi. Çok iyi.
Hiçbir şey başaramadık.
Ne anahtar alabildik ne bir şey alabildik.
En azından şu sandalyeyi bence aç. Dışarıda.
Allah! Şaka mı? Şaka mı?
Gelmiyor.
Geliyor mu? Whee! Geliyor.
O 2 saate gelir. Boş ver. Zamanımız bol bol.
Seni bekleyeyim hemen. Geleceğim. Düşüyordum, düşüyordum, düşüyordum.
Düşseydin üstüne düşerdin. Kafasına otur.
Niye çıkamıyorum? Niye çıkamıyorum? Hello Neighbor gibi çıkıyorum. Çık, çık, çık.
<laughs>
Geliyor, geliyor.
Oradan çıkma. Ya dön dön.
Dur. Anne.
Gir gir.
Zoing aşağı.
Arkanda.
Kaç. Ah.
Oğlum. Arkanda bu arada.
Bu arada geliyor, geliyor.
<laughs>
Nasıl oldu o öyle?
Hareketi kes.
Girdim içeriye.
Ben burayı bir kez açtım.
Burası nasıl bir şey?
Bunu söyleyemiyoruz.
<laughs> Bu Hello Neighbor buraya girebiliyor mu?
Adam raylarda geziyor.
Ben bu arada buraya içinden geçerek girdim.
Başka bir cama kır. Cam yok.
Hello Neighbor yine aşağıladı ama ölmedi.
Ya biz ölüyoruz yani.
Nasıl zıplayacağım ben anlamadım. Nasıl zıplayayım?
X.
Ne X? Heh.
Din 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 din. Aşağı düşecek mi?
Aşağı düşmeyecek. Ya.
Düşmedin sen.
Nasıl girdim ama? Basketbol attım içeriye, girdim içeriye.
Ya adam kapıyı kapat.
Öğlen oldu artık, sağımıza solumuza bakalım bak, trafik kuralları.
Ya bir şey de göremiyorum ki kutudan. Kutu.
18 dakika oldu.
Heh, bizi bekliyor. Hı, gel bakalım. Önümüzde bir var.
<laughs> Benim Hüseyin Bolt çıkış. Huhu. Şimdi ölmek istemiyorum. Şu ne?
O ne? O ne? O ne? Ver.
Sen de oyna bir de.
Abi.
Akşam.
Sonuncu zaten. Akşam ne arıyor yani? Sağımıza solumuza bakayım hocam.
Öğlen olsaymış.
Sağımıza solumuza bakalım. Arabalar.
<laughs> Bir tane geliyormuş.
Arabalar fişek, fişek gibi geliyor. Kaç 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 kaç. Hello Neighbor burada. Senin burada ne işin var Hello Neighbor?
Evet.
Hello Neighbor. Hello Neighbor.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Kanalımızın adını değiştirdim ben. Adı Eğlenceye Gel. Abone olup like atmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.